İyi günler. Bugün 27 Şubat. Ülkenin yerel yönetim gündeminden önemli başlıkları derlediğimiz Özelkalem Haber Bülteni'ni sunuyoruz. İstanbul'da Kayış Dağı vatandaşların ziyaretine açılıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi ile birlikte ilçedeki 4 farklı mahalleyi ziyaret etti. İmamoğlu, Kayış Dağı'ndaki İSKİ'ye ait 960 dönümlük yeşil alanda da incelemelerde bulundu. İmamoğlu, Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eserinde adı geçen Kayış Dağı suyunu da içinde barındıran alanı vatandaşların kullanımına açmayı planladıklarını belirtti. Ankara Büyükşehir Belediyesi kitap kampanyasını genişletiyor. Büyükşehir Belediyesi, başkentte ekonomik durumu iyi olmayan çocukların kitaplara ulaşımını kolaylaştıracak yeni bir kitap kampanyası başlattı. 17 Şubat'tan itibaren 8 çocuk kulübü ve çocuk meclisinde başlatılan kitap kampanyasının başvuru adreslerine yenileri eklendi. 17 Mart 2021 tarihine kadar dar gelirli çocuklara kitap yardımında bulunmak isteyen başkentliler belirlenen 27 noktaya kitap bağışında bulunabilecek. Mersin'de çocuklara süt kampanyası. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Süt Senin Gurur Mersin'in adını taşıyan okul sütü projesiyle sütler pandemi sürecinde okula gidemeyen çocukların evlerine kapı kapı götürülmeye devam ediyor. Miniklerin gelişim sürecindeki en temel gıda maddesi olan süte hem ulaşımlarını hem de aile bütçesine katkı sağlamayı hedefleyen proje hız kesmeden devam ediyor. 2019-2020 eğitim öğretim döneminde toplam 1 milyon 200 bin paket sütü çocuklara dağıtan büyükşehir ekipleri bu yılda toplam 1 milyon 500 bin paket sütü eğitim hayatına evden devam eden öğrencilere ulaştırıyor. Uşak Belediyesi'nden Genç Kuşak Projesi. Uşak'taki 29 yaş ve altındaki bireyleri kapsayan Genç Kuşak Projesi'nde kültürel ve sanatsal etkinliklerden eğitici programlara, sosyal temalı projelerden yarışmalara kadar birçok alanda faaliyetler yürütülecek. Genç nüfusun şehirdeki değişim ve gelişimde baş aktörler arasında yer almasını hedefleyen Genç Kuşak Projesi, aynı zamanda gençlerin üreteceği projelerinde hayata geçirilmesine imkan verecek. Proje, gençlerin sosyal hayata daha aktif katılımını, kendilerini daha iyi ifade edebilmelerini, çeşitli konularda bilgi ve tecrübe kazanabilmelerini sağlamayı amaçlıyor.
Bornova Belediyesi gönüllüleri toprakla buluşturdu. Bornova Belediyesi'nin desteğiyle doğayla bütünleşik tarım metotlarının uygulandığı doğal tarım çiftliğinde gönüllülere uygulamalı olarak çimlendirme ve lavanta çelikleme eğitimi verildi. Atalık tohum ve yerel üreticilerden alınan tohumların kullanıldığı eğitimlerde çiftlikte yaz aylarında yetiştirilmek üzere patlıcan, domates ve biber gibi sebzelerin ekimleri yapılarak seralara yerleştirildi. Doğal Tarım Çiftliği'ni ziyaret eden Bornova Belediye Başkan Yardımcısı Barbaros Taşer, burada yürütülen etkinlikte hem toprağı seven vatandaşların bir arada bir şeyler üretmesi hem de ilgi duyanların çimlendirme ve yetiştirme konusunda bilgi edinmesinin amaçlandığını söyledi. Elazığ'ın ilk dijital kütüphanesi kuruluyor. Rızaiye Mahallesi'nde 200 metrekare alan üzerinde kurulacak olan ve engelsiz yapı olarak dizayn edilen dijital kütüphanenin içerisinden psikoloji, sosyoloji kitaplarından modern batı klasiklerine kadar birçok eser yayınlanacak. Bunun yanı sıra şehrin tanıtımını yapan kitapçıkların da olacağı kütüphane, kitapların dijital ortama aktarılmasıyla birlikte şehrin tanıtımına katkı sağlayacak. Temmuz ayında hizmete sunulması planlanan kütüphaneye dünyanın her noktasından erişim sağlanabilecek. Kocaelili çocuklar bilim merkezini çevrim içi keşfedebilecek. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olarak hizmet veren Kocaeli Bilim Merkezi'nde çevrim içi alan gezisi başladı. Kocaeli Bilim Merkezi çevrim içi kodluyoruz ve çevrim içi deney yapıyoruz çalışmalarının yanında şimdi de sınıfların çevrim içi eğitimlerine konuk oluyor. Öğrencilerin online eğitimde teorik olarak gördüklerini uygulamayla öğretmek ve pekiştirmek amacı taşıyan bu çevrim içi alan gezilerine Kocaeli Belediyesi'nin resmi web sitesinden kayıt olunabiliyor. Ürgüp dev bir organizasyona ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. 56. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nun 156 kilometrelik birinci etabı Ürgüp'te düzenlenecek ödül töreniyle tamamlanacak. Türkiye Bisiklet Federasyonu'nun 1963 yılından itibaren Marmara Turu adıyla başlayan ve 1965 yılından sonra uluslararası statü kazanarak Cumhurbaşkanlığı himayesinde düzenlenen bisiklet yarışı, geçen yıl koronavirüs salgını yüzünden ilk kez kesintiye uğramıştı. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu 11 Nisan'da Kapadokya etabıyla başlayarak 18 Nisan'da Kuşadası'nda sona erecek. Dünyanın en iyi açık deniz yüzücüsü Başkan Uçar'ı ziyaret etti. 2020 yılında dünyanın en iyi açık deniz yüzücüsü seçilen Kamil Resa Alsaran, yetiştirdiği sporcularla birlikte Datça Belediye Başkanı Gürsel Uçar'ı ziyaret etti. Manş Denizi, Cebeli Tarık Boğazı, Catalina Boğazı, Manhattan Adası ve son olarak da Kuzey Kanalı'nı yüzerek geçerek büyük bir başarıya imza atan Kamil Resa Alsaran, 2020 yılında dünyanın en iyi açık deniz yüzücüsü seçildi. Alsaran daha önce de Datça Belediyesi desteğiyle hazırlandığı Manş geçişiyle adından söz ettirmişti.
Özel Kalem Haber Merkezi'nce hazırlanan Türkiye'nin Yerel Yönetim Haber Bülteni'ni izlediniz. Esenlikler dileriz.